Oyuna hızlı girmem lazım yoksa bile çıkıyor abi direkt videodan. Ne alıyorum? Anime kızı oluyorum. O röportajda diyen var ya, ben anime kız, anime sesi çıkartabiliyorum. Ben de çıkartayım mı?
天候のライアーを手に入れたの。
Bence güzel söyledim. Benden anime olur, animeci... Ben... Ben ne olur, benim adım da uyuyor. Olur. Evet, Instagram'da animecilerin nicklerinin yazdığı oyunu oynayacağız. Genshin Impact'te oynayacağız. elli gigabayt indirdim. E, Genshin Impact, evet, inşallah oyun içi indirme yoktur. Sıçarım ağzına. Derhal oyun oynamayı bırak. Hayda hayda hayda. Facebook'la giriş yapıyorum. Facebook'um var yani. Yanlış olmasın. E-posta adresim. E-posta adresime mail atmayın arkadaşlar. Ya robot değilim kardeşim. Doğrulama artık ya. Ha? Ayıp lan. Ulan Türkiye sunucusu niye yapmadınız? O kadar animeci kız oynuyor Türkiye'de. Oyun içi indirme yapıyor, ben de biraz kültürleneyim. Ya biliydim, bilseydim bu kadar bekleyeceğimizi önceden yapardım ya. Yavşak. Bak çikolata aldım geldim hala, hadi hadi hadi. Açılmıyor. Bak ben burada sizin için o kadar bekliyorum. Siz de emeğin karşılığı olarak bir like ve abone olun ve videoyu izleyin ya. Tamamını izleyin. Dayı hikayen umurumda değil ya valla. Valla umurumda değilsin ha yani. Ne yapıyorsun abla biz? İkizlerden birini seç mi? Kanka bu erkek. Ya bu erkek mi? Adını yaz. Adım Eren Baba elli sekiz. Oh man. Aa gitti karımız. No no gitme. Kardeşimizmiş, ben de karımız zannediyorum. Of, kardeşimiz yıllardır kaybolmuş, yazık bize ya.
We'll do our best to be a great guide.
Elinden geleni yapacak. Bu kadar itici bir ses olamaz ya. Okay mister Milton. Evet, Eren Baba <coughs> Eren Baba elli sekiz olarak eğleniyor muyuz gençler? Bence eğleniyoruz. Sustuk sıçramak için, saldırmak için. Lan sen kimsin? Yeah. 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 Geldim geldim karı, sen kimsin?
Guess we'll just have to climb.
Geç zaten arkaya.
Climbing depletes stamina.
Sus tamam. Yürü karı yürü. Şehre mi geldik? Oo, Genshin Impact sonunda oyun başladı be. <laughs> Paimon yürü git buradan. Bana karım e, kardeşim ver. Ya Paimon, ben online oynamak istiyorum. Seninle uğraşmak istemiyorum. Git şuradan Paimon.
Swim right over.
Yüzerek geçebiliyormuşuz. En azından Vice'den iyi abi. Benim adam niye crop giymiş abi?
People in this world can... Uh-huh. It's... If we keep heading west from here, we'll event Mondstadt.
Ya siktir git, istemiyorum seni ya. Konuşma karı. Car car dir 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 konuşuyor ya. Aksiyon, action istiyorum. Ne oldu lan? E'ye bas. Oo. Oo, gerçekten çok iyi. Element patlaması. Abat. Oğlum bu kız mı erkek mi ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Işından. İlla beni yürütüreceksin oralara, tamam mı? Ne kadar sakin, ne kadar güzel bir oyun değil mi? Ne oluyor lan? Sen kimsin?
Wow, what is
Bu hala burada mı oğlum? Kim konuşuyor lan? Ne haber? Selam. La oğlum selam verdik la. Sen kimsin oğlum? Eren Baba elli sekiz lan bu. Ben bunu erkek diyesim gelmiyor yani. Ben, ben bunu erkek diyemem. Oo, ejderha az önce üstümüzden geçti. O bir tane karı var.
Don't be afraid.
Ya bu, bak bunun sesi normal. O bizim yanımızdaki aptalın sesi. Aa. Aa, ejderhayı sinirlendirdik. Sakin ol ejder baba, sakin sakin. Kadın gitti la. What's that? Neymiş o?
There's some kind A shiny red.
Onu görüyorum evet.
Be careful.
E sen uçuyorsun.
Ee, sen erkeksin.
Devam et. Lütfen biri bulaşmasın bana. Yeter artık, kaçsın girip durmasın. Bir oyunu oynayayım ya.
You! Stop right there!
Bana mı diyorsun?
May the Anemo God protect you.
Sağ olasın, sağ olasın.
Eyvallah oğlum.
You don't look like citizens of my...
Evet. Sana ne? <laughs> Merhaba, benim adım Eren on sekiz.
Doesn't sound like a local name to me.
Evet, ben ta Sivas'tan geliyorum kardeşim. Buralara uygun değil benim ismim.
This mascot.
Hayır, hiç de sevmem ya. Acil durum yiyeceği.
Hey! That's even worse than being a mascot!
Evet, hiç sevmiyorum seni. Git git.
There's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
Az önce gördük ya, biz gördük az önce onu.
It's not far from...
Misafirlerle böyle konuşmak çok kaba. Yeni karakter elde edildi. Ne ara elde ettik lan? Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Okçu. Aa, Amber oldum. Amber olmak istemiyorum ya.
Ready.
Ver bana.
Oh, looking for your family?
Amber neredesin konuşuyorsun?
Uh... Uh, a hilichurl.
Yabani, daha yabanisi. Bana benziyor. Bana Bannerlord'da Legolas derler. Okçuluk oyunu bulamadım lan. Okçuluk oyunu yok lan hakikaten. Bu okçuluk oyunu yapın arkadaşlar.
These monsters have been getting too close.
Sadece oklarla ilgili. Kamp ortadan kaldır. Amına koydum. Ölmedi lan. Eren baba.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves.
Hayırdır, ne oldu Amber ya ha? Nasıl hissettirdi?
How'd it feel?
Hiç ter döktürmedi. Bunlar bir saat basit ya.
When the storm hits,
Hikayesini merak ediyorsam piçin. Anime kızı olmak istemiyorum ben. Beni zorla yaptırdınız. Yazıyorlar. Bir iki kişi yazıyordu bak. Bir iki kişi yazıyordu. Niye yazıyorsun abi? Ben anime kızı olmak istemiyorum. E şimdi Amber mi yoksa Eren Baba sekiz mi? Bir kararınızı yazın. Bakın Amber mı arkadaşlar? Amber mı? Eren Baba sekiz mi? Timmy sen kimsin oğlum? Velet. Güvercinlerini yerim senin göt herif. Geri gelirler canım benim. Korumalara bak. Korumaları siz kendinizi koruyamazsınız da. Burayı mı koruyacaksınız? Selamünaleyküm. Pardon pardon yanlış attım. Oley, şehre geldik, parti yapalım, gezelim, tozalım. Ya Amber bıraksana bize, anlatma şöyle şeyleri Amber.
turn out fine as long as Jean's with us.
Jean kim ya?
Jean?
Blue Jean mi? <laughs> Bana, bana hediyeniz mi var? Arama sekiz niye söylemedin? Utanıyor musun? Sen Zuvaz'ı bilmiyor musun? Ne bok yaradın gerizekalı, bana oradan şey yapma. Siktir şunu alsana. Amber anlatma Amber. Amber anlatma. Kapı çaldı. Heh evet. Ee, nerede kalmıştık? De diyor değil mi bu oyuna saatlerini göm. Derim oradan. Ha siktir lan oradan derim yani. Derim yani. Ozan? Ozan Tufan mı? Biraz da Amber'la gidelim. Amber daha hızlıdır.
So, the present I want to give a wind glider.
Sana vermek istediğim... Ha? Efendim? Kanat mı? Uçabilecek miyim? Sonunda. Ver ver ver, uçmak istiyorum ben. Oley be, uça... Lan anan. Amber uçabiliyorum Amber. Amber sonunda. Amber uçarak senin böyle gireceğim böyle. Pardon. Aa, işe yaradın Amber. Amber işe yaradın.
The sky.
Evet, hava bozdu ya. Ne oldu ya? Ne olmuş ki ya? Gene geldi. Lan şehri mi yakacaksın yoksa? Oo, lan bütün herkes kaçıyor. Hayır. Eren Baba elli sekiz gitme. Eren Baba elli sekiz uçmayı biliyor artık. Ya. Eren Baba elli sekiz geçir şuna bir tane. Aslanım benim Eren Baba.
Just a wind glider.
Bu nereden konuşuyor? Amber gitti.
Thousand winds.
Gizemli ses ne ama? Ne oluyor? Ben ne yapacağım?
Harness its energy.
Sen kimsin lan ejderha? Ejderha ulan. Sen mi güçlüsün ben mi ulan? Bana yamuk yapmayacaktın lan. Geber ulan. Geber. Eee ne olmuş ki? Aa kustu la. Ha gidiyor la. Ula. Ula şimdi ne edecek? Ne edecek? Ula siz kime şekil yapıyorsunuz kime?
Sivas'taki dedemin de dediği gibi.
Ben su la bura.
Are you hurt?
Sana ne? Ya da acıdı. Evet tamam, acımış olabilir. Sen kimsin ya? Her dakika bir yeni bir karakter.
You've actually got the power to go up.
Aa erkek. Düşman düşman. Ben düşmanım. Ben, ben gideceğim buralardan. Benim e, ben burada çokolak getireceğim, yiyeceğim.
Are you perhaps forgetting to
Ya bu kim ya?
Kim bu sike?
Niye Aran Baba elli sekizi söylemiyorsun sıçarım? Amber. Bak bu yanındaki benim hiç gözümü tutmadı.
behalf of the Knights of Favonius?
Ha ödülüm nerede? O kadar seni şey yaptık lan. Ne ara tanıdı beni, tanışmak istiyor abi.
Interested in.
Nasıl bu oyun ya? Profil, yan profil. Doğum günümü niye yazmıyor abi? Oyun ilgimi çekti lan. Linçlemeyin, linçlemeyin, yuhlamayın, yuhlamayın. Hayır hayır yapmayın ya. Ben bunu video, <laughs> video dışında oynarım. Uçuyorum oley. Çok eğlenceli gerçekten oyun. Mükemmel bir oyun. Niye kimse yok oğlum? Şehirde kargaşa çıkmış iyicene. Online da değil bu oyun. Niye böyle? Aa merhaba merhaba, biri var. Abi nasılsın? İyi misin? Merhaba. Niye öyle oturuyorsun sakince? Ne oldu ki ya? Ne olmuş ki ya? Ab- abla sen... Burnun yok lan. Varmış. Şimdi gördüm. Merhaba abla, nasılsın? Niye korktun ya? Ne, ne olmuş ki ya? Ne var? Bence bir şey olmadı. Bence bir sorun yok. Aa köpek var. Merhaba köpek, nasılsın? İyi değilsin. İşte gitti. Aa bak, oyun çok güzel oyun. Ben hikayeli oyunları severim ondan dolayı. Yoksa yani çok da şey olmayan bir umurumda değil de. En azından bir hikayesi var yani. Ondan da ama bu oyunu silmeyeceğim anlamına gelmez ya. ya. Sil- silsem mi acaba? Oynasam mı? Oynamasam mı? Yayında oynarım lan. Evet, yayında oynarım. Yayınları saat sekizde açıyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu büyük ihtimalle hangi gün izlersiniz? Bu videoyu büyük ihtimalle Perşembe günü izleyeceksiniz. Perşembe günü saat sekizde canlı yayındayız. Canlı yayını gelmeyi unutmayın bugün işte bugün. Canlı yayında bu oyunu oynayacağım. Hadi. Hadi gittim ben.